Kimin?
Anahtarı sıfır konumunu aldım. M D I'yi aldım. Programa bastım. M altı T bir E O B insert. Bastım start'a. Orada asılı asılı. Gel buraya Emirhan gel. Emirhan gel. Gel. Geri kalma gel. Tamam. Gel. Konsantrem bozulmasın. Şimdi arkadaşlar bakın burası da çok önemli. Diyorum ki şimdi ben bunun şeyini kontrol edeceğim. Nasıl kontrol ediyorum? G sıfır. G sıfır ne arkadaşlar? Hızlı bir şekilde hareket ederek, tamam mı? G doksan neydi? Mutlak olarak parça sıfırına göre.
Sıfırdan.
Parça sıfır nereye aldım ben? G elli dörde aldım. G elli dört
X sıfır bir.
H bir.
H bir.
H demek, H bir demek ne demek? Eğer H'ın yanına yazdığım değer bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şu offset'te var ya şu. Buradaki değeri hesaba katarak yanaş. iki numaralı takım olsaydı H iki diyecektim.
Parça
Genelde insanların en çok hata yaptığı konu bu. Sebebi şu. Adam mesela atıyorum bir numaralı takımı çağırıyor. Buraya H iki yazıyor. E şimdi bir numaralı takımla iki numaralı takımın arasında ne kadar fark var? Hayır.
on iki milim. on
on iki milimetre fark var. Çarpmasına sebebiyet vere, ver, yani sebebiyet verebilir. O yüzden H'lar önemli. H neymiş? Takım boyu offseti.
bir hocam.
Programa geri dönüyorum. Silinmiş. G sıfır, G kırk üç, yani takım boyunu hesaba katarak.
G G kırk üç mü?
Evet. G elli dört,
doksan değil mi? G doksan
G doksan değil miydi?
G doksan,
kırk üç ne oluyor orada?
kırk üç takım boyunu hesaba katarak yanaş.
Biraz önce yazmadınız hocam.
Takım boyu telafisi.
Her zaman mı?
Biraz önce yazmadım. Doğru söylüyorsun. Unuttum.
Hı, tamam. doksan bir mi? H bir.
Z yüz. Z yüze geldir orada. Yani ne yapacak?
H H bir.
H bak, H'ı yazmadık, gördün mü? H bir. Insert dedim, araya aldım. G sıfır hızlı bir şekilde takım boyu telafisini hesaba katarak G elli dört, yani bu ne demek oluyor? Arkadaş ben parça Z'i buraya bak G elli dörde kaydettim. Tamam mı?
Oraya git.
Onu hesaba kat.
Silmiş sonra.
H bir, bir numaralı takımın offsetini al.
G doksan.
Ee, parça sıfır artışlı olarak değil mutlak olarak yüz milimetreye geldi. Kıstım ilerlememi. Gidiyor şu anda. yüz milimetre kala duracak. Açıyorum kapı.
Hmm, çekeyim ben onu.
On santim, bizim ölçüsü on santim, on santim. Allah Allah. Tamam. Bizim yirmi santim diyor. Aynen öyle zannediyorum. Ayıp mı? Cahil, cahil cünelerdim ben ne oldu?
Evet.
Öl ölçü bilmeyen yazdım.
Evet, yüz milimetre. Elime sağlık.
Vay canına. <laughs> Bitti mi hocam?
Elime sağlık. Bitti bu kadar.
Hocam niye?